Arkadaşlar merhaba. Şu anda evimizde ateş böceği var. Işığını saçıyor. Şu anda görüyorsunuz. Küçük bir noktada ben yaklaşıyorum. İnşallah kaçmaz. Şöyle. Evet. Feneri de açayım. Ledi bakalım. Evet, ışığı yakan böcek bu arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. İnşallah kaçmaz. Şu an söndürüyorum ledimi. Tekrar bakalım. Işık verecek mi? Bekleyeceğiz. Çünkü az önce de kamerayı çekecektim. Tam o anda ışık vermedi. Mutfağa gidip geldim. Işık vermeye başladı. Herhalde biraz aralıklı veriyor. Rabbim neler yaratmış. Bakalım böcek yerinde mi? Böcek gitmiş arkadaşlar. Yok, buradaymış. Evet, tam şurada. Daha da yakından inceleyelim. Görüyorsunuz üstünü. Ne kadar küçük. Gerçekten Rabbim neler yaratmış. Hayret yani. Vay be. Rabbimizin sonsuz büyüklüğü. Evet. Tekrar kapatayım. Belki ışık verir tekrar. Zannedersem aralıklı olarak ışık veriyor. Ya da ben buradayım diye ışık vermiyor belki. Bilmiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Böceği yakından sizlere göstermeye çalıştım. Rahatsız etmek istemedim. Ezmedim de. Öyle orada dursun. Işık verirse artık verir. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.